Dostlar selamlar. Başlıktan da gördüğünüz üzere arkadaşlarım web sitemizden nasıl yararlanacağınızla ilgili kısa bir bilgilendirme videosudur bu. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Şöyle bir geçelim web sitemizde neler var. Dostlar web sitemize ulaşmak için adres çubuğuna oggmerkezi.com yazıp Enter'a basmanız yeterlidir. Yani www.oggmerkezi.com şeklinde yazıp enterlıyorsunuz. Web sitemizde neler var? Arkadaşlarım gördüğünüz üzere web sitemizde iş ilanlarımız var, haberlerimiz var. Elbette kendi düşünce fikrimize göre bazı paylaşımlarımız da var. Şurada şu sarı kısımda gördüğünüz sarı olan başlıklar nedir arkadaşlarım? Onlar da bazı testler eklemiştik. Oradan test çözebilirsiniz. Yine aşağıda devam ettiğimizde haberler, ilanlar şeklinde devam ediyor. Yine sağ tarafında, karşıda sağ tarafta gözüken işte YouTube linki ya da işte dışarıdan sosyal medya başlığı adı altında gözüken şu kısımda gözüken sosyal medya başlığı altında gözüken yerlerde yine buraları tıklayarak buradaki sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Sonrasında devam ediyoruz. Başka ne yapabilirsiniz? Buradan hava durumu falan var. Tipik bir haber sitesi gibi. Sonrasında arkadaşlarım işte Türkiye eğitim ile ilgili başlığımız var. Deneme sınavları başlığımız var. Bu başlıkları tıkladığınızda ilgili bölüme gidersiniz. Ekonomi, spor. Bunlarla ilgili henüz çok fazla bir paylaşım olmuyor maalesef. İşte dünya, kariyer. Kariyerde iş ilanları oluyor arkadaşlarım. Magazinde pek bir şey olmuyor. Onu da söylemiş olayım. Teknolojiyle ilgili de içerik yapmaya çalışacağım. İnşallah. Bütün videolarımızı, YouTube'daki bütün videolarımızı buradan da görebilirsiniz. Video başlığı adı altında. Sonrasında dokümanları paylaşıyoruz. Bazı dokümanları paylaşıyoruz. Bu başlıkta, doküman başlığında o ilgili dokümanlara ulaşabilirsiniz. Şurada da eğer bazı canlı yayınlarımızı buradaki canlı yayın kısmında izleyebiliyorsunuz. Ayrıca şurada forum kısmımız var. Burayı da tıkladığımızda apayrı bir sisteme gidiyoruz. Şöyle açalım. Apayrı bir sisteme gidiyoruz. oggforum.com, öggforum.com nedir o da? İşte forum.oggmerkezi.com'un adı altında yine bir ayrı bir sistem, forum sistemi. Burada arkadaşlarım buraya geldiğinizde buradan üye olabilirsiniz. Buraya üye olduğunuzda işte başlıklar, buradaki başlıklar altında sizler de konu açabilirsiniz üye olduğunuzda.
Burada mesela örnek veriyorum. Soru ve cevaplarınız kısmına geldik, tıkladık. Burada şu kısımda yeni konu oluşturabilirsiniz. Mesela burada soru soralım şeklinde bir konu oluşturulmuş daha önce. Siz de burada yeni konu aç diye başladığınızda, tıkladığınızda yeni bir konu açabilirsiniz. Konuyla ilgili fikirlerinizi yazabilirsiniz. Sonrasında gelen arkadaşlar da kendi fikirlerini yazabilirler. Sonrasında arkadaşlarım başka neler var burada? Şöyle ana sayfaya geldiğimde başlıklarımız atış alanı, gırgır şamata, püf noktası, bazı konularla ilgili püf noktalarını paylaşacağız oradan. Soru ve cevaplarınız, dediğim gibi oradan soru ve cevaplar paylaşabilirsiniz. Kimlik kartı nasıl alınır? Buradan kısaca anlatıyoruz. Orada okuyabilirsiniz. Mevzuat kısmında mevzuatla ilgili bilgiler var. Özel güvenlik görevlileri için evraklar, matbu evraklar var. Genel evrak örnekleri var. ÖGG temel sınav soruları ve cevapları var ki burada kaçıncı döneme kadar? 103. döneme kadar, yani birinci dönemden 103. döneme kadar sorulmuş olan soruların tamamını buradan görebilirsiniz. Burada 5 sayfa altında şöyle değiştirebiliyorsunuz. Şuradan tıkladığınızda farklı farklı sayfalara da gidebiliyorsunuz ki burada birinci dönemden başlayın ta ki 103. döneme kadar bütün dönemlerin soruları ve cevapları mevcuttur bu bölümde. Tekrar ana sayfaya geçelim. Özel güvenlik görevlileriyle ilgili, özel güvenlik alanı ile ilgili örnek mahkeme kararlarının olduğu başlığımız var. Bir de en altta malumunuz amatör telsizciyiz. Amatör telsizle ilgili, adı amatör aslında, profesyonel telsiz kullanımıyla ilgili burada da bazı bilgileri paylaşıyoruz. Bunlardan da telsizci olmak isteyen arkadaşlarımız, amatör telsizci olmak isteyen arkadaşlarımız varsa onlar da bu başlık adı altında bilgilenebilirler veya oradan konu açabilirler tartışmaya. Oradan da yine dahil oluruz. Dediğim gibi buraya üye olup ondan sonra burayı da bu sistemi de kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet. Umarım web sitemiz de sizin için faydalı olur. Web sitemizden hem ilanları bulabilirsiniz, hem ihtiyacınız olan evrakları bulabilirsiniz, hem de sizler de paylaşım yapabilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım, sizler için çaba sarf ediyorum. Umarım sizler de bunun kıymetini bilirsiniz. Bunların hepsini kullanırsınız. Hem web sitesinde, hem YouTube'da, hem diğer sosyal medya platformlarında hepsinde sizler için yayınlar yapıyorum. Sizler için çaba sarf ediyorum. Umarım sizler de bana destek olmaya devam edersiniz diyorum. Bir başka canlı yayında veya videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.